Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rönesans hareketlerinden bahsedeceğiz. Rönesans nedir? Rönesans 15. ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da edebiyat, sanat ve bilim alanlarında yapılan yeniliklerdir. Kelime anlamı yeniden doğuş anlamına gelir. Yeniden doğuş derken burada eski Roma İmparatorluğu ve eski Antik Yunan dönemine tekrar geri dönmeyi, o muhteşem döneme geri dönmeyi ifade eder. Nerede başlamış? İtalya'da ortaya çıkmıştır. Rönesans'ın nedenleri arasında kağıt ve matbaanın kullanılması var. Akıl ve bilim burada ön plana çıkacak. Kağıdın bulunmasıyla ve matbaanın da bulunmasıyla, kullanılmasıyla birlikte artık bilgi çok fazla kişiye yayılıyor. Ortaçağ Avrupa'sında bilgi kilisenin elindeydi. Kilise deney ve gözlemi yasaklıyordu. İnsanların merak ettikleri bir şey varsa kendisine sorulmasını istiyordu. Din adamları böylece halkı sömürerek istediklerini elde ediyorlardı. Ancak Rönesans'la birlikte artık akıl ve bilim ön plana çıkacak. Peki nasıl ortaya çıkıyor? Devam ediyoruz nedenleri arasında. Eski Yunan eserlerinin incelenmesi. Eski Yunan eserleri, Roma eserleri Latinceden çevrilerek kendi dillerine çeviriyor Avrupa devletleri. Böylece Rönesans hareketlerinde kullanıyorlar. Bir diğer olay İstanbul'un fethi. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethettikten sonra Bizans'ta yaşayan bazı bilginler, bilim insanları İtalya'ya kaçıyorlar. Bu İtalya'ya giden bilim insanları Rönesans'ın İtalya'da başlamasını sağlıyorlar. İtalya'da ortaya çıkma nedeni İtalyanların özellikle Kuzey Afrika yani Müslüman ülkelere yakın olması, onlarla ticaret yapması, oradaki eserleri alıp kendi dillerine tercüme edip kullanmaları. Hümanizm denilen bir akım var. İnsanı her şeyin üstünde tutan, insana değer veren bir akım. Yine mesen sınıfının ortaya çıkması, yani sanata ve sanatçıya değer veren bir sınıf ortaya çıkıyor. Bunlar zengin kişiler, aynı zamanda soylu kişiler din adamlarına karşı, krallıklara karşı bilim adamlarını, sanatçılarını koruyorlar. Rönesans'ı bir soruyla pekiştirelim. Avrupa'da Rönesans hareketleri neticesinde akıl ve bilim ön plana çıkmıştır. Bu bilgiye dayanarak aşağıdakilerden hangisinin güç kaybetmesi beklenebilir? Feodalite, burjuva sınıfı, kilise, krallık, halk. Evet, cevabımız kilise olacak. Çünkü kilise daha çok din ile alakalı ve kendi uydurdukları dini görüşleriyle halkı sömürüyorlardı. Skolastik düşünce diyoruz biz buna. Dine dayalı, akıl ve bilimi reddeden düşünce. Feodalite Ortaçağ Avrupa'sında ortaya çıkan bir sınıfsal sistemdi. Burada bir derebeyi vardı, halk vardı. Halk vergi verme karşılığında derebeyine sığınıyordu. Küçük küçük devletçikler diyebiliriz devlet içinde. Burjuva sınıfı da ticaretle uğraşan zengin, soylu, soylu olmasa da zengin sınıf diyebiliriz. Halk zaten biliyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.